Merhaba, ben İbrahim.
Merhaba, ben Benna. Ornitorenk'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese mutlu salılar diliyorum.
Herkese mutlu salılar.
Bu hafta konumuz insanlık tarihi. İlk insanlara gideceğiz. İlk insanlar nasıldı, kimdi, ne yapıyorlardı? Onlar hakkında konuşmaya çalışacağız. Evet, klasik sorumla başlayayım. İbrahim, insan nedir?
Çok zor sorular soruyorsun benden. Ben başka sorulara hazırlanmıştım da. İnsan iki ayağı üzerinde yürüyebilen bir memelidir. Biyolojik olarak herhalde böyle tanımlanır.
Yani en baştan beri hep iki ayağın üzerinde mi yürüyordu?
Sonuçta gelişimini sormuyorsun. Bugün baktığında modern insan nedir? İki ayağının üzerinde yürüyebilen bir memelidir. Şu an iki ayağının üzerinde yürüyor. Tabii ki istisnalar var, hani engelli insanlar var ama bir sınıf olarak tanımlayacaksan insan iki ayağının üzerinde yürüyebilen bir memelidir diyebilirsin. İki ayağın üzerinde yürüyebilmek memeliler arasında ayırt edici bir özellik ya. Çok fazla memeli yok iki ayağının üzerinde yürüyor. Sırtı güneşe bakmayan.
Evet, sırtı güneşe bakmayan çok fazla memeli yok. Hatta çok fazla hayvan yok. Daha üst bir sınıfa bakarsak. Primatlar var. Birazcık onlar yürüyebiliyorlar ama destekli yürüyor onlar da. Ama bir fark var. Yine insanın o diğer bütün o hayvanlardan ayrıldığımız sadece düşünme, akıl falan değil. Burnumuz da kuru abi. Islak burunlu değiliz yani. Bu da çok ilginç bir fark. Ben araştırırken bunu fark ettim. Yani ıslak burunlu değiliz ama hayvanlara baktığı zaman çoğu hayvanlara, memelilere burunlar hep ıslak. O koku alma, o koku reseptörleriyle ilgili sürekli faal kullanıyor. Mesela köpeklerin örnek verebiliriz, kedilerin örnek verebiliriz. Vahşi hayvanlara burunlar genel olarak ıslak. İnsan kuru burunlulara ait.
Ha, bu çok ilginç bir şey aslında. Yani çünkü iki ayağının üzerinde yürüyebilen, sırtı güneşe bakmayan deyince bunu böyle mantıksal çıkarımla neden böyle olmuş olabileceğini, bunun faydalarını falan çok rahat görebiliyorsun. İşte iki ayağının üzerinde yürüyebilmek seni belli durumlarda daha atik yapabiliyor. İşte sırtının güneşe bakmaması etrafını daha iyi gözlemleyebilmeni sağlıyor. Daha fazla, daha geniş bir bakış açısı sağlıyor diyebiliriz. Tabii gözün ve kafanın yapısı da burada önemli. Ama böyle hareketlilikle alakalı, çeviklikle alakalı faydaları var iki ayağının üzerinde yürüyebilmenin. Ama mesela burnunun kuru olması evrimin niye geçmiş? Yani bu bize nasıl bir fayda sağlıyor? Bakmak lazım aslında. Var mı burada böyle bir süreç?
Ya şöyle bir şey var. Esasında hani biz koku iletişimini çok fazla kurmuyoruz. Bu hani ben daha önce belki programlarda anlatmışımdır, üzerine bahsetmişimdir, onu da bilmiyorum ama genel olarak kendi çevremde konuşurken de bunu anlatıyorum. İnsan çok fazla koku iletişimini kurmuyor. Yani kokuyla biz haberleşmiyoruz şu anda. Bunun sebepleri var. İşte dili geliştirmiş olmak mesela bunun bir sebebi. Dili geliştirdiğimiz için kokuyla kendimizi ifade etmemizin bir manası kalmıyor ortaya. Bunun en kesif örneklerinden bir tanesi de, hani delillerinden bir tanesi hatta, Jacobson organımızın yok olmuş olması. Hayvanların çoğunda bu Jacobson devam ediyor. Hala var. Hani kokladığı zaman ortamda tehlike var mı? Ya da birisi çiftleşmeye hazır mı? Bunu anlayabiliyor. Bizde böyle bir şey yok. Bu çözümlemeyi yapmıyoruz.
Sadece nadiren bazı kadınlarda varmış Jacobs'ın kalmış o kalıntısı. Genel olarak insanda Jacobs'ın yok. O yüzden kokuyu kullanmadığımız için burnun ıslak olmasının manası yok. Çünkü ıslak burun o sürekli koku aldığın zaman fiziksel olarak koruyor orayı aslında. Bu kuru burunlardan sonra da sınıflama bitmiyor aslında. İşte yüksek primatlar, insansı maymunlar, işte sonra geliyoruz Afrika insanlarına. Burada belli ki artık buradan çoğalmaya başlıyoruz. Oradan sonra işte şempanzeler, insanlar ve bonobolarla beraber bir aileye dahiliz. Hominiler diye. Oradan da geldiğimizde işte homo insan oluyor artık. Onun da altı homo sapiens'e geçiyorsun. Bir aşağı daha indiğinde homo sapiens sapiens oluyoruz. Biz artık sapiensiz. Burada üç tip insan var. Homo sapiens türüne ait. İşte sapiensler var, idaltular var, bir de neandertaller var.
Bunlar biyolojik sınıflamalar. Ben birazcık daha işin sosyal sınıflama kısmına geçiş yapmak istiyorum. Evet, biyolojik sınıflamalar dediğim gibi işte omurgalılar, omurgasızlar, maymunlar, evet ama sosyal yaşayış olarak baktım. Sonuçta bu hayvanlar da daha ufak da olsa toplumlar halinde yaşıyorlar. Bizim onlardan sosyal anlamda farkımız ne? Bence biraz burası daha kıymetli gibi geliyor bana.
Şöyle bir durum var orada. Bir insan da esasında ilk başladığında bu işe hani 15-20 kişilik gruplarla başlıyor. Daha fazla değil. Bunu arttıran etken işte bu uygarlık diye bugün tarif ettiğimiz yerleşik hayata geçmiş olmak.
O zaman ben sana şey sorayım. Uygarlık nedir?
Uygarlık yani en kısa tarifiyle yerleşik hayata geçmek abi. Bir yerde yerleşik yaşamaya başlıyorsun, uygarlık orada başlıyor.
Sadece yerleşik hayata geçmiş olmak uygarlık demek için yeterli mi sence?
Sadece yerleşik hayata geçmiş olmak uygarlık için yeterli değil. Ama yerleşik hayata geçmiyorsan diğer bütün unsurları çöpe atabilirsin.
Yani evet, burada şöyle bir çözümleme yapmak gerekiyor o zaman. Bir topluluğa, bir hayvan ya da insan topluluğuna uygarlık demek için bazı verilerin olması gerekiyor. Bazı sistemlerin gelişmiş olması gerekiyor. Bu sistemlerin de hepsi yerleşik hayatta iç içe. Yerleşik hayat olmadan bir ön koşul gibi düşünebiliriz o zaman yerleşik hayatı.
Ya bugün mesela kendi dilimizden bir örnek verirsem uygar kelimesinin geldiği yer işte Uygur Türkleri. Onların tarihteki rolü ne? Yerleşik hayatta geçen ilk Türkler.
Onun öncesinde ne var? Yani uygarlık, yani yerleşik hayat öncesinde nasıl yaşıyor insan?
Yerleşik hayat öncesinde klasik avcı toplayıcı var.
Klasik avcı toplayıcı derken sanki günümüz avcı toplayıcılarla iç içeymiş gibi ve bunları sürekli gözlemleyebiliyormuşuz gibi söyledin. Biraz daha açsana orayı.
Tamam, tabii ki. Avcı toplayıcılar da şu. Çok küçük gruplarla belli alanlarda yaşıyorlar. O alandaki yiyecek bittiği zaman ya da o alanda artık yaşayamaz hale geldiği zaman orayı terk edip yeni bir alan buluyor aslında kendisine. Hani bugün belgeselleri izliyorsanız mesela büyük göç vardır işte. Afrika bizonlarının ve onların bir göçü vardır. Daha küçük toplulukların Bulunduğu ortamdaki, yaşadığı ortamdaki besin kaynaklarını tükettikten sonra başka bir yere gitmesi ya da oradaki iklimin artık yaşayamaz hale geldiği zaman başka bir yere gitmesi oluyor. Ne yapıyor bu insanlar? Genel olarak mağarada yaşıyorlar ya da doğal barınaklarda yaşıyorlar. Kendileri bir şey yapmıyorlar çoğu zaman. Erkekler genel olarak avlanıyorlar. Kadınlar da, bakın burada özellikle buranın altını çizmek istiyorum. Hani şu klasik bir yargı var günümüze ulaşmış. Ya işte erkek ava çıkıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Kadın mağarada oturuyor. Hayır, mağarada oturtmuyorlar kadını. Kadın da gidiyor meyve topluyor, sebze topluyor, işte ne bulabiliyorsa onları toplayıp getiriyor. Yaşamın direkt olarak içerisinde yani kadını o bir yere hapseden şey ataerkillik anlayışı, o çok sonradan gelecek. Başlangıçta yok bu, baktım araştırdığımız zaman. Bitki topluyor, meyve topluyor. Erkekler de daha çok avlanıyorlar.
Bunu diğer hayvanlarda da görebildiğimiz erkeğin kas gücü açısından birazcık daha gelişmiş olmasından kaynaklı bir iş bölümü olarak düşünebiliriz. Yoksa bir rol ataması henüz o çağlarda yok. Rol ataması dediğin gibi cinsiyet rol atamaları biraz daha sistematik dinlerin gelişmesiyle ortaya çıkan bir şey. Ben burada şeye getirmek istiyorum. Evet, yerleşik hayat öncesi avcı toplayıcı bir durum var. Avcı toplayıcı çok güzel özetledim. Yani bir yerde besin bittiğinde başka bir yere geçiyorlar. Dolayısıyla bunlar medeniyet oluşumuna çok müsait değildir. Ama bir yandan da şunu biliyoruz ki Afrika'daki bizonların mevsimsel geçişi hissedip veya besin bitince göçe başlamasının aksine avcı toplayıcı toplumlarda dahi büyücüler, ressamlar, yıldızlara bakıp onlardan anlam çıkaran insanlar var. Bunları medeniyet olarak algılayamıyor muyuz, sınıflandıramıyor muyuz?
Ya şöyle bir şey, hani şunu bir medeniyet olarak görürsek onu da görmek lazım. Bugün köpek balıkları mesela araştırmalarda bunu görüyoruz. Yıldızlara bakarak yönlerini bulabiliyorlar. Eğer bunu bir medeniyet olarak görürsek avcı toplayıcının da işte etrafına bakıyor olması, 3-5 tane taştan bir şey ifade ediyor olması taşın onun için medeniyet sayabiliriz. Ama bana kalırsa bu bir medeniyet sayılamaz.
O zaman başa dönüp bir medeniyet tanımı yapalım sizinle.
Bir medeniyetten, bir uygarlıktan bahsedebilmek için hani belli ön koşul dedik. Ne dedik? İşte yerleşik hayata geçecek. Bu ön koşul. Bu olmazsa diğerlerine bakmayacağız. Ama diğerlerinde de şöyle bir şey var. Belli bir kronoloji olması gerekiyor. Şimdi yerleşik hayata geçtiğin zaman sorun ne? Birinci sorun besin kaynaklarının bitiyor olması. Orada kalmaya devam ettiği sürece besin bitecek. O zaman tarım veya hayvancılık yapabiliyor olman lazım. Bu birinci kural. İkinci aşamaya geldiğimiz zaman yaptık tamam tarım ama her mevsimde tarım yapamıyoruz. Bu yaptığımız ürünleri depolamamız lazım. Bir şekilde tasarruf ediyor olmamız lazım. Tasarrufun oluşması lazım. Üçüncü sırada gelişen unsur bu tasarruf. Yazın topladık mahsulü, ürünü. Onu bir yerde stoklamamız lazım. Ondan tasarruf etmemiz lazım ve onu tasarruflu kullanmamız lazım ki kış boyunca bize yetebilsin.
Buna besin fazlası da diyebiliriz aslında. Besin fazlası vermen lazım ki kışa yetebilsin. Aynı zamanda bu besin fazlası toplumdaki, bir topluluk, bir medeniyet oluşturmaktan bahsediyoruz ya, toplumun bazı unsurlarını da besleyebilsin.
Onların bu iş gücüne katılmasına gerek kalmadan ki onlar da daha düzenleyici veya daha işte araştırmacı rol alabilsin. Besin fazlası evet burada tarımdan sonra kritik bir adım.
Tasarruf ettikten sonra bu sefer bu tasarrufları nasıl kullanacağız sorusu gündeme geliyor. Ve burada da ne var? Yaşama biçimini düzenlememiz lazım. Yaşama biçimini düzenledikten sonra bunu çok sonraları bunun siyaset olduğunu, yönetim biçimini olduğunu göreceğiz ama o dönemlerde yaşama biçimi diyebiliriz bunu. Yaşama biçimini düzelttikten sonra, ortaya koyduktan sonra bu sefer ilk karşımıza çıkan şey özel mülkiyet kavramı. Artık yaşama biçimini tariflediğimiz anda özel mülkiyetleri oluşturmaya başlıyoruz.
Burada tabii özel mülkiyetten kastım bir toplulukta yaşayan 100 kişinin 100'üne de ait bir topraktan değil de o 100 kişinin başındaki bir kişiye ait bir toprak ve onun 99 tane çalışanından bahsediyoruz değil mi?
Hem o hem de artık şeyi ayırmak zorundayız. Yani eskiden bir toplu bir arada yaşıyorduk. Bir ağacın altında uyuyorduk mesela 12 kişiydik ama şimdi nüfusumuz da arttığı için yerleşik hayata geçince nüfus da arttığı için bu sefer hepimizin başka bir ağacı olmaya başlıyor artık. Burada bir mülkiyet kavramı oluşuyor. Yani o büyük bir bölgeyi 10 kişi zapt etmek yerine daha küçük mikro yerlere 1-2 kişi zapt etmeye başlıyoruz. Bir sonraki aşamada artık bazı şeyler paralel olarak oluşmaya başlıyor. İşte bunlardan bir tanesi siyasi erk, ticaret, ondan sonra yönetim biçimi, ondan sonra sanat, genel kültür, hastalıklar ve sosyal sınıflar. Bunlar paralel olarak gelişmeye başlıyor. Buraya kadar her şey bir kronolojiyle geliyordu. Ama buradan sonrakiler paralel gelişmeye başlıyor birbiriyle. Yani bir siyasi erkten bahsettiğimizde, bir güçten bahsettiğimizde artık bir yönetim biçimi kavramı olmak zorunda. Bir biçimle yönetilmek zorundayız. Niye? Çünkü sayı arttı.
Doğru. Burada ticaret kavramı bence biraz kritik, üzerinde biraz daha fazla durmaya değer. Ticaret dediğin şey aslında belki 2'ye 3'e ayırabileceğimiz bir durum. Bir tanesi köyün pazarında komşunla yaptığın bir ticaret var. Evet, bu medeniyetin unsurlarından bir tanesi ama belki bence daha da kritik uzun mesafeli ticaretin yaygınlaşması gerekiyor medeniyetten bahsedebilmek için. Yani senin topraklarında yetişmeyen ürünlere, yetişmeyen hayvanlara da erişebilmen ve daha uzun belki işte atla deveyle birkaç gün süren, birkaç ay süren yerlerden ticaret yapabilmen medeniyet olduğunu gösteren şeylerden biri. Bunun yanında bu ticareti yapabilmek için belki onunla beraber ya da onun öncesinde sonrasında yapılara ihtiyacın var. Türkçe'ye nasıl çeviririz bilmiyorum ama monument diye adlandırılan İngilizce'de tarihi eser diye baktığımız bugün ne bileyim bir kervansaraydır, bir hamamdır. Yani toplumun bir arada vakit geçirebileceği büyük ve çok kişiye aynı anda hitap eden kuruluşlara, binalara ihtiyacın oluyor. Ve bunlar da bugün baktığımızda işte bir yerde tarihi bir uygarlık varmış. Nasıl anlıyoruz onun tarihi bir uygarlık olduğunu? Köy meydanı varmış mesela. Bir kervansaray varmış. Büyük bir hamamı varmış. Bu büyük yapılar da uygarlıkla beraber hayatımıza giren şeyler. Çünkü göçebe hayatta sürekli bir yerden bir yere gidiyorsun. Belli bir rotayı izliyorsun. Evet, ama O toprakta kalan, taşıyamayacağın bir şeye vakit ve nakit yatırımı yapmıyorsun. Ancak yerleşik hayata geçtiğinde ve işte besin fazlası verip bir yönetici sınıf oluşturduğunda bu tarz yapıları, sarayları, işte okulları, belki ibadethaneleri yapmaya başlayabiliyorsun. Bu da yine medeniyet oluşturmanın önemli kalemlerinden birisi gibi geliyor.
Doğru. Bu sitebi de geçtiğimiz zaman karşımıza şu çıkacak artık. Bir yere ihtiyacımız var. Mimariyi geliştirmemiz lazım. Olduğumuz yerde yaşıyoruz. Hani burayı artık zapt ettik. Burası bizim oldu. Ama bir sürede orada yaşadık. Fakat şununla karşılaşacağız. Doğa orayı her zaman bizim bulduğumuz gibi davranmıyor. Afeti getiriyor, farklı sorunları getiriyor. O zaman doğaya hakim olmaya başlaman gerekiyor. Bu bir zorunluluk olarak ortaya çıkıyor. İşte ne bileyim orada bir deprem oluyorsa ona daha dayanıklı bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Yangın oluyorsa yangına dayanıklı bir şeyler yapmaya çalışacaksın gibi doğaya hakim olman gereken unsurlar üretmen gerekiyor.
Burada ben çok güzel bir şey söyledim. Biz şimdi medeniyet ortak özelliklerinden bahsediyoruz da bildiğimiz üzere medeniyet dünyanın tek bir yerinde ortaya çıkıp diğer yerlere dağılmıyor. Yani evet, bir Mezopotamya var. Medeniyetin beşiği dediğimiz, birazdan belki oraya geliriz. Yani yazının bulunmasıyla, belki tarımın ilk ortaya çıkmasıyla beraber ikisinin aynı coğrafyada doğmasıyla oraya medeniyetin beşiği denilebilir. Ama işte medeniyet diye adlandırdığımız insan toplulukları sadece orada ortaya çıkmıyorlar. Yani Hindistan'da da ortaya çıkıyor, bağımsız olarak Çin'de de ortaya çıkıyor, Orta Amerika'da, Güney Amerika'da da ortaya çıkıyor, Avrupa'da da ortaya çıkıyor. Yani coğrafi farklılıklar var aslında. Mesela Mısır'ı Mezopotamya'ya katar mıyız, katmaz mıyız bilmiyorum. Orada da çok ciddi bir uygarlık var. Bu da bana şey sorusunu getiriyor. Evet, ortak özellikler var ama bir yandan coğrafi farklılıkların da olması gerekiyor bu saydığımız şeyler. Ya bundan biraz bahsetmek gerekiyor bence. Şöyle farklılıklardan bahsediyorum. Mesela tarımdan bahsediyoruz değil mi? Tarım aslında doğada yetişen bir bitkinin evcilleştirilmesi. Temel olarak baktığında bu. Doğada zaten buğday yetişiyor. Zaten mısır yetişiyor kendi kendine. Sen insan olarak bunu evcilleştirdiğinde, gerçi orada bir tartışma var. Sen mi onu evcilleştiriyorsun, o mu seni evcilleştiriyor ayrı mesele. Ama hani onu evcilleştirdiğini düşünelim ve bir tarla buğday ektiğini düşünelim. Bunu Mezopotamya'da yapıyorsun. Ama iklimi bunun için elverişli olmayan belki Hindistan'da yapamıyorsun. Hindistan'da pirinç daha senin için önemli bir tarım aygıtı veya işte çok yüksek dağları olan, tarım elverişli olmayan Orta Amerika ülkelerinde belki tarım gelişimiyor da hayvancılık üzerinden besin fazlası verdiğin bir medeniyet kuruyorsun. Bu sadece beslenme şekliyle alakalı da değil, tarımla alakalı da değil. Ticaret için de benzer durumlar söz konusu veya yaptığın yapılar için de benzer durumlar söz konusu. Uygarlıkların hepsi bir noktada yazıyı keşfediyor. Evet, ilkini Sümerler'de görüyoruz ama burada yazının keşfi, yazının kullanım amacı da yine coğrafi şartlarına bağlı. Burada getirmek istediğim nokta, evet, uygarlık dediğimiz kavramın belli ortak özellikleri var. Bir insan topluluğu uygarlık sayabilmek için belli donelere bakmak gerekiyor. Ama coğrafyada hiç azımsanamayacak kadar önemli farklılıklar getiriyor ortaya.
Bir coğrafyada işte yönetim biçimi kraliyet olurken başka bir coğrafyada cumhuriyete daha yakın bir sistem. Başka bir coğrafyada dinin özellikleri değişebilirken diğer coğrafyada anaerkil bir toplum oluşabiliyor. Coğrafya burada hiç böyle biraz önemi azımsanır gibi geliyor bana ama bir medeniyetin oluşumunda coğrafya belki en önemli farklılığı yaratan şeylerden, unsurlardan biriymiş gibi geliyor bana.
Doğru söylüyorsun. Aslında coğrafya doğaya hakimiyet başlığının altına koyabiliriz benim görüşüme göre. Niye? Çünkü bulunduğun yerde yaşamaya devam edeceksen oraya hakim olmak zorundasın. Oradaki coğrafi koşullara rağmen üretim yapabiliyor olman lazım ki orada yaşamaya devam et. Yoksa yok olup gidiyorsun. Coğrafya bir şey daha etkiliyor. Niye Mezopotamya'da baktığımız zaman daha çok medeniyet var, daha eski medeniyetler var, ilk medeniyetler var? Yani burada yaşaması daha kolay. Burada tutunmak daha kolay. Coğrafya zorlaştıkça orada bir medeniyet gelişmesi de zorlaşıyor. Süre uzuyor. Yani Mezopotamya'da işte 3000 yıl önce, daha 10.000 yıl önce bir medeniyet ortaya çıkıyorsa daha böyle dağlık alanlarda işte 2000 yıl önce medeniyet ortaya çıkıyor. Bu yılları tamamen atıyorum şu anda. Bilimsel bir veriden bahsetmiyorum. Sadece kıyas olsun diye söylüyorum. Mesela bugün hala dünyanın bazı bölgelerinde henüz medenileşememiş insanlar var.
Evet, Brezilya'nın yağmur ormanlarında biliyoruz öyle topluluklar olduğunu.
Baktığımız zaman demek ki coğrafya buna el vermediği zaman, bu hakimiyeti, doğaya hakimiyeti kuramadığın zaman medeniyeti de kuramıyorsun.
Ortalama sıcaklık çok önemli galiba benim. Çünkü doğalgaz sistemi henüz yerleşmediği için <laughs> milattan önce 10 bin yılında insanların ısınması, kışın ısınması, soğuktan ölmemesi çok büyük bir kayıp. Yani bugün Mezopotamya dediğimiz yer aslında güncel Irak-Suriye, günümüzdeki Irak-Suriye toprakları. Ve bu topraklarda kışın dahi bir ısınma aygıtına ihtiyaç duymadan hayatta kalabiliyorsun. Bunun yanında benzer coğrafyalar yok mu dünyada? Var, bir sürü var. Kışın hiçbir ekstra ısınma, işte sobadır, ateştir ihtiyaç duymadan hayatta kalabileceği noktalar var. Bunun yanında bu coğrafyanın belki diğerlerinden biraz farklı çok ciddi akarsu nehirleri var. Ve geniş tarım alanları var ve toprağı verimli. Yani hem kışın, yazın zaten sıcak, sıkıntı yok. Kışın mağarada, odanda, işte herkes ufak evinde bir soba yakmasına gerek kalmadan hayatta kalabiliyor. Kışın o kadar soğuk değil ama bir yandan da kurak da değil yani. Yanında nehirler var. Su kaynakların var. Tarım yapabiliyorsun.
Doğru bir yere değindin. Mesela biz bugün uzayda yaşam var mı diye ararken bile aradığımız ilk şey aslında su varsa yaşam vardır arıyoruz. Burada bu akarsuyun bu kadar bol olması tabii ki buradaki yaşamı çok daha hızlı ilerletecektir. Medenileşme de burada çok daha hızlı gelişecektir.
Şimdi farklılıklardan bahsediyoruz ya, Mezopotamya coğrafyasında temel gıda buğday olarak karşımıza çıkıyor, un. Mesela biraz daha Çin medeniyetlerine, Hint medeniyetlerine baktığınızda oranın coğrafi koşulları gereği pirinç daha temel bir besin maddesi. Amerika'ya baktığımızda belki mısır daha yaygın. Coğrafya ona izin veriyor ve bugün bile, bugün yani aradan binlerce yıl geçmiş, sanayi devrimi yapmışız, işte Dinler ortaya çıkmış, aydınlanma yaşamışız vesaire. Hala bu coğrafyaların temel beslenmeleri bunlar üzerine. Yani Avrupa ve belki işte Orta Doğu coğrafyasının temel besini ekmektir. Ama daha doğuya gittiğinde pirinçtir. Onlar, biz nasıl kahvaltıda bile ekmek yiyoruz? Çok garip geliyor insanlara kahvaltıda ekmek yemek. Onlar da kahvaltıda pirinç yiyor. Bize de kahvaltıda pilav yemek çok garip geliyor ama kültürleri böyle binlerce yıldır böyle. Dolayısıyla bu coğrafyanın temel besinlere olan etkisi toplulukları, medeniyetleri bir yandan şekillendirme etkisine de sahip.
Bunun anlaşılması açısından güncel bir örnek verelim. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı dünyada şu an bir tahıl krizi var. Dünya dediğim Avrupa ve Asya kıtasının bir bölümünde, Orta Doğu diyebileceğimiz kısımda büyük bir tahıl krizi var. Baktım niye var bu? İşte milattan 12.000 yıl önce biz bir tarım devrimi diye bir şey icat ettik. Tarım yapmaya başladık. Bunun bugünkü etkisi de bu. Tahıl krizi baktığımız zaman. Şimdi burada bir soru var. O soruyu sormak istiyorum ben. İki tane soru var aslında. Bir tanesi şu sorulardan. Tarım neden gelişti? Niye biz tarım yapmayı akıl ettik? Toplayarak devam edebilirdik bugünkü primatlar gibi. Birinci soru bu. Bir diğer soru da acaba biz önce tarımı mı geliştirdik yoksa yerleşik hayata geçtik de tarım yapmak mecburiyetinde mi kaldık diye iki tane kritik soru var. Ne dersin bunlar hakkında?
Yani hangisi daha önce başladığı karar vermek ve bunu bulmak çok zor. Ben de açıkçası okuduğum kaynaklarda öyle bir net kronoloji görmüyorum. Biraz böyle eş zamanlı yürümüşler. Neden tarıma ihtiyaç duyuyoruz sorusu bana çok cevabı kolay bir soruymuş gibi geliyor. Çünkü daha kolay, daha verimli. Tek bir insan, hani bugünkü makine devrimini düşünmesem bile, sadece temel aletlerle bu tarımı yaptığını düşünsem bile, kazmayla, kürekle bir insan bir aileyi çok rahat doyurabilir. Bir tarlaya bakabilir bir insan. Bütün, bütün bir mesaisi bu olduğu takdirde. Ama bir insan avlayarak ve toplanarak bir aileyi doyurması, bir topluluğu doyurması çok zor. Yani çok istisnai coğrafyalarda gerçekleşebilir bu ancak. Ya bunu şöyle düşünebiliriz bir de. Hepiniz Robinson Crusoe romanını okumuşsunuzdur. Okumayanlar da okusun. Bugünkü kolonyal devrimi, kolonyal emperyalizmi çok güzel anlatan bir tırnak içinde çocuk masalı. Bize çocuk masalı diye anlatılan ama aslında son derece trajik bir hikaye. Biz de aynı duruma düştüğümüzü varsayalım. Hiçbir şekilde insanlardan haberdar, haberleşme yapamayacağımız bir adada hapsolduk. Şimdi evet, ilk içgüdü olarak ağaçlara bakarız, etrafta avlayabileceğimiz hayvan var mı diye bakarız ama yani orada bir yaşam kurmak istiyorsak orada tarım yapabilir miyiz diye bakarız. Yani neyi ekebiliriz, orada ne yetişiyor? Kavun mu yetişiyor? O zaman ben bu kavunu nasıl daha çok üretirim? Orada domates mi çıkıyor doğada kendinden? Bu domatesi nasıl daha çok üretebilirim diye bakarız. Yani tarım bir noktada aslında insanın içgüdüsel bir evrimi, içgüdüsel bir sonucuymuş gibi geliyor bana bu süreçte.
Ben senden biraz farklı düşünüyorum bu konuda. Tarım neden gelişti sorusunda. Baktığım, yaptığım araştırmalar bana şunu gösterdi. Tarımın gelişmesinin birinci sebebi iklim. İklim ya bunun gelişmesine olanak sağlıyor ya da seni artık avcı toplayıcı olarak yaşayamaz hale getiriyor. Tarım burada başlıyor gelişmeye.
Bu avcı toplayıcı olarak yaşayamaz hale getiriyor. Kelimenin aslında benim dediğimle biraz paralel. Aynı şeyi farklı yollarla söylüyoruz gibi. Avcı toplayıcı olarak toplumun çıkarabileceği nüfus sayısı sınırlı.
Yani 10 bin kişi, 10 bin kişiyi besleyerek, sürekli besleyerek bir yerden bir yere gidemezsin. Yani savaşlar bunun için belki istisna olabilir ama 10 bin kişilik bir topluluğu bile ki 10 bin kişi günümüzde baktığında, yani antik uygarlıklara baktığında bile düşük bir nüfus sayısı, büyük şehirlerin nüfusuna baktığında 10 bin kişi sürekli bir yerden bir yere, bir yerden bir yere giderek ya burada işte koyun mu var doğada, inek mi var, at mı var, hadi avlayalım, yiyelim, hadi ağaçlardaki çilekleri, domatesleri toplayıp yiyelim diyerek 10 bin kişiyi besleyemez. Yani dolayısıyla biraz nüfus artmaya başladığında senin kendini devam ettirilebilir, sürdürülebilir bir besin kaynağına ihtiyacın var ve bu noktada etrafına bakıp ya bu ağaçta incir yetişiyor. Ya ben bu ağaçtan bir tane daha eksem ne olur? İki tane daha eksem ne olur? Üç tane daha eksem ne olur diye düşünmüş olmak bana çok doğal bir süreçmiş gibi geliyor.
Ben burada böyle düşünmüyorum. Şöyle düşünüyorum. Hani avcı toplayıcı olmak esasında tarımdan daha kolay. Ama iklim senin o avcı toplayıcı olarak seni yaşatmıyor ve göçmek zorunda kaldığın için bu göçüş nereye doğru? Sürekli avcı toplayıcı olarak daha rahat yaşayabileceğin bölgelere doğru göçüyorsun. Ama bir tek sen göçmüyorsun. Bir sürü 10-12 kişilik gruplar benzer doğrultuya doğru göçüyor. İşte bu bir vaha gibi düşün. Yeşil Vadi hani vardı ya Yeşilçam'da. Yeşil Vadi'ye doğru göçüyorsun aslında sürekli olarak ve göçtükçe kalabalık doğal olarak artıyor. Orada bir vaha var çünkü. Orada yaşayabiliyorsun. Buraya ulaştığın zaman da artık daha fazla ileri gitmene gerek yok. Çünkü artık burada iklim sana çok fazla imkan sunuyor. Bundan sonra ancak tarım bir şekilde hareketlenebiliyor. Tabii burada bu biraz daha teknik bir bakış açısı. İkinci bakış açısına geldiğin zaman bizim coğrafyamızda bir söz vardır. İtibardan tasarruf edilmez diye. Biz bunu sanıyorduk ki bu bize aitmiş. Aslında değilmiş. Araştırınca gördüm. Bu 10.000 yıl önce de böyle işte debdebeli ayinler tanrılara, işte şölenler, şunlar bunlar yapmak için bir şeyler toplamak yeterli olmuyor. Ekmek gerekiyor bir şeyleri. O yüzden böyle bu tarımı teşvik eden unsurlardan bir tanesi de bu tabii ki.
Yani insan aç gözlü olduğu için doğada buldukları yetmiyor, yetiştirmesi gerekiyor.
Tabii yani itibar meselesi bu. Yani itibardan tasarruf edilmez diye bunu Türkçeleştirebiliriz. Bütün o kuramı ama tek cümleyle özetleyebiliriz.
Şeye katılmıyorum ama ben de. Çok kısa değineyim oraya. Avcı toplayıcı yaşamak daha kolay diyorsun ya. Bence bu yanlış bir bakış açısı. Çünkü yarın doyup doymayacağını bilmiyorsun ya. Avcı toplayıcı hayatta.
Ama avcı toplayıcı olduğu zaman yarın diye bir şey yok.
Bu büyük zaten bir dezavantaj değil. Yarın yok. Yarın ne olacağını bilmiyorsun. Ama tarıma geçtiğinde evet sürekli aynı şeyi yesen de yarın doyacaksın biliyorsun. Hatta önümüzdeki yıl da doyacaksın. Tabii ki doğa bir şeyler yapabilir, coğrafya sana izin vermeyebilir, hastalık gelebilir ama standart bir ilerleyişte önümüzdeki yıl doyacağını biliyorsun. Avcı toplayıcılıkta sürekli bir kumar, sürekli bir risk. Sürekli yarın gittiğinde acaba orayı komşu kabile ele geçirmiş olacak mı? Sen geçen sene orada yedin ama acaba bu gittiğinde orada bir şeyler bulabilecek mi? Hep bir sorun var.
Sen bunu uygarlaşmış bir insan olarak soruyorsun. Avcı toplayıcı olduğun zaman böyle bir soru yok, böyle bir gündem yok.
Yani yarın diye bir gündem yok. Sadece bugün var o adam için. Çok basit. Aslanlara bak. Aslanlar stok yapıyorlar mı? Hayır. Yapmıyor.
İşte o yüzden Aslan da Mars'a araç yollayamıyor ama stok yapanlar yolluyor.
Ama onu bu düşünceye sahip olmak için medenileşmen lazım. Yani uygarlaşman lazım. Uygarlaşmadığın zaman böyle bir düşünce yok.
Ama şimdi bak burada şeye girmiş olduk. Tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuktan çıkar? Bu düşünceye sahip olmak için uygarlaşman mı gerekiyor yoksa bu düşünceye sahip olduğun için mi uygarlaşıyorsun?
Ben bu düşünceye sahip olman için uygarlaşmak zorunda olduğunun tarafındayım.
Ben diğer taraftayım. Bu düşünce içgüdüsel olarak sende olduğu için belki burada birazcık daha derinine inip insanın hükmetme arzusuna gidebiliriz, insanın açgözlülüğüne gidebiliriz ama bu senin içinde var. O yüzden uygarlaşma ihtiyacı hissediyorsun.
Şimdi burada ikinci bir sorumuz vardı. İşte önce tarım mı gelişti, yerleşik hayat mı gelişti diye. Esasında bu soru şimdi az önce tartıştığımız konuyla da ilgili. Yani yarını düşünmek için uygarlaşmak mı gerekiyor yoksa yarını düşündüğümüz için mi uygarlaşıyoruz? Esasında bununla aynı soru. Darwin tarafındayım ben. Darwin'in görüşünü burada savunuyorum. Bir evrim savunucusu olarak. Darwin diyor ki göçebeler tarım geliştiremez arkadaş diyor. Yani böyle bir şey yok diyor. Önce yerleşik hayata geçeceksin. Sonra tarım geliştireceksin. Bunun başka bir yolu olmaz diyor yani. Buradan da baktığın zaman sanki önce yerleşik hayatta daha sonra da tarım ortaya çıkıyor gibi geliyor bana. Burada şimdi tarım devrimine geldik. Tarım devriminin sonuçlarını konuştuk. Etkilerini konuştuk. Buradan sonra insanlığın konuşmaya yine devam ederiz. O evrimin yapısını, insan nasıl bu günümüzdeki insan haline geldi. Bunları yine konuşmaya devam edeceğiz. Ama burada tarım devrimiyle beraber ortaya çıkan bir iki konu var. İşte bilgi birikimi, bilginin bir sonraki nesle aktarılması, işte yazının bulunmasına vesile olan şey. Bunu bulduğun zaman genel kültür gelişiyor. Yine yazıyı bulduğun zaman bir ekonomi gelişmeye başlıyor, bilim gelişmeye başlıyor. Bütün bunların temelinde bir tarım devrimi var. Tarım devrimini denklemden çıkartan da bütün bunlar gerçekleşemiyor baktığımız zaman deyip ben bu haftayı kapatmak istiyorum.
Evet, yani güzel var. Tarım devrimi bir ön koşul gibi yol açtığı bir sürü şey var ve bugünkü yaşayışımıza yol açan olaylar silsilesinin bir başlangıç noktası gibi bakılabilir ve insanı belki de diğer hayvanlardan ayıran en temel özelliklerden bir tanesi besinini kendisini yetiştirebiliyor olması. Eğer insan dediğimiz canlıyı anlamaya çalışıyorsak ve böyle bir yolculuk yapacaksak ilk insanlardan günümüze gelecek bu başlangıç noktasına değinmek gerekiyor. Neden topluluk oluşturuyoruz? Nasıl oluşturuyoruz? Güzel bir özet oldu bence. Önümüzdeki bölümlerde de birazcık bu işin sonuçlarına bakarız. Herkese mutlu salılar.
Herkese mutlu salılar arkadaşlar.